Merhaba Melek Hanım.
Merhaba.
Bugün size boşanma davasında hakim tanığa neler sorabilir? Bu soruyu yöneltmek istiyorum.
Hakim tanıklara genellikle taraflardan ya da tarafların yakınlarından duyduklarınızı değil, bizzat yanınızda cereyan eden olayları anlatın der. Yani davacının size şiddet gördüm demesi hiçbir şey ifade etmiyor bunu duruşmada anlatmanız. Ama tarafın işte gözünde morluk görmüşsünüzdür, kolunda morluk görmüşsünüzdür olayın yaşandığı vakit. Bu morluğun ne olduğunu sorduğunuzda eşinden şiddet gördüğünü anlatmıştır. Bu şekilde tanıklık yapılabilir. Ama Ayşe bana anlatmıştı, eşinden şiddet görüyordu demeniz hiçbir anlam ifade etmiyor. Tarafların akrabalarından, ailelerinden duyduklarınız hiçbir anlam ifade etmiyor. Sizin bizzat görgüye dayalı ya da yanınızda taraflardan biri eşine hakaret ediyordur, küçük düşürüyordur. O tarz eylemler mahkemede kabul görür.
Peki Melek Hanım, tarafların telefondaki konuşmalarına şahit olsanız, bunlar da bu konuşmalar kavga ediyorsa, birbirlerine hakaret ediyorsa bu tanıklar için geçerli olur mu?
Tabii yani yanınızda telefonla konuşuluyor. Telefondan genellikle ses dışarıya zaten veriyor. Ya da tarafın konuşmasından onu anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Yanınızda yapılan telefon görüşmesinde eğer boşanma sebeplerine dair herhangi bir konu konuşuluyorsa bunu bizzat duyduysanız tanık beyanlarında önem arz ediyor.
Melek Hanım, cevaplarınız için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.